Nusaybin, Mardin'in en büyük ilçelerinden, tam Suriye sınırında. Altı tüneller, üstü barikatlar şehri. Nusaybin, Suriye arasında çok sayıda tünel var. İlçe merkezi ise evden eve, sokaktan sokağa yine tünellerle örülü. Bu tünelleri kullanan teröristler Suriye'den takviye alıyorlar.
Bu vatandaşın evinin altı.
Hem silah hem mühimmat hem de Kobani'de yetişmiş en azılısından terörist takviyesi. Caddelerde ise barikatlar kurulu. Üstelik bu barikatlar Sur'dakilerin neredeyse 4 katı daha kuvvetli. Yollar mı? Her yer hendek. Bu yüzden tanklar istenildiği anda mahalle ve sokak aralarına giremiyor. Evler, sokaklar, caddeler her yer patlayıcılarla doldurulmuş. Teröristler önce çekiliyor, çekildikleri evlere de asker veya polisimiz girdiğinde ise patlatıyorlar.
Buradaki patlayıcı patlayınca orada bir çökme meydana geldi.
Yüzlerce kiloluk patlayıcının etkisiyle binaları güvenlik güçlerimizin üzerine yıkmaya çalışıyorlar. Nusaybin'de çarpışan kahramanlarımızın çok büyük bir bölümü Sur'daki cehennemden sağ çıkmayı başaran kahramanlar. Tecrübeliler, kararlılar ama onlar da etten ve kemikten. Kısacası onlar da insan. Ve bu insanlar 80-90 gün süren Sur operasyonlarının ardından hiç dinlenmeden şimdi de Nusaybin'deler. Çatışmalarda bir arkadaşını şehadete uğurlamayan neredeyse yok gibi. İşte bu kahramanlar vardiya aralarında dinlenme ve barınma amaçlı olarak kurulan çadırlarda kalıyorlar. Her biri zulme set, zalime kıyamet. Her biri Ali'ye mecal ve Yezid'e ecel. Lakin gelin görün ki bu bahtsız topraklar her gün insan öğütüyor. Canlarımızı, bizim evlatlarımızı öğütüyor.
Taş üstüne taş, baş üstüne baş koymayacak.
Ne dedi Devlet Bahçeli? Önce 3 gün süre verin, ardından Nusaybin'de taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmayın. Teröristler ve tuzakları temizlenince şehri yeniden kurarsınız. Biz de diyoruz ki füze mi kullanacaksınız, başka bir şekilde mi temizleyeceksiniz, yoksa F-16'lara mı yol vereceksiniz? Ne yapacaksanız bir an önce yapın. Yoksa şehitlerimizin iki eli yakalarınızda olacak. Bunu da böyle bilin.